İzmir'in en önemli su kaynağı olan Tahtalı Barajı, son yılların en kurak dönemlerinden birini yaşıyor. Barajdaki su miktarı tarihinin en düşük seviyesine gerileyerek 1.65'e kadar düştü. Bu seviye 2008 yılındaki büyük kuraklıkta ölçülen 1.90 seviyesinin de altına inmiş durumda. Ekim ayında ise İzmir genelinde 81 kilogram yağış kaydedilmesine rağmen barajdaki su seviyesinde belirgin bir artış gözlemlenmedi. Uzmanlara göre bunun nedeni uzun süren kuraklığın ardından ilk yağışların büyük bölümünün kuru toprak ve bitkiler tarafından emilmesi. Türkiye Bilimler Akademisi Çevre Biyoçeşitlilik ve İklim Değişikliği Çalışma Grubu üyesi Profesör Doktor Doğan Yaşar, yağışların Ekim ayındaki seviyenin iki katına çıkması durumunda Tahtalı Barajı'nın doluluk oranının %20'ye ulaşabileceğini söyledi.
Son 52 yılın en kurak dönemini yaşadık. Özellikle geçen sene hemen hemen hiç yağmadı. Çok çok az yağdı. Bütün her tarafta tehlike çanları çalıyor ama İzmir'in önemli bir tarafı var. İzmir suyunun çok büyük bir kısmını yer altından çekiyor. Yer altından kullandığı için İzmir için çok daha büyük tehlike demektir bu. Ekim ayına geldiğimizde şahane yağdı, muhteşem yağdı. Yani 43 kilogramdır Ekim ayının ortalama yağışı. 81 kilogramları falan geçti. Yani ortalama olarak geçti ama şu beklendi, hemen Tahtalı Barajı dolacak. Hayır, dolmaz. O Aralık 10'dan 15'ten sonra beklenir. Şu anda 580 bin metreküpler falan veriyoruz yani düşünün. Hani diyorlar ya ne olur gece 11 sabah 5 arası çok şey olur. Keşke biz bunu geçen sene itibaren başlayabilseydik, bütün bunları rahatlardık en azından.